Merhabalar Gündem Özel izleyicileri. Bugün Ankara ilimizin Akyurt bölgesinde bulunan ve aslında bölgesinde yaptığı hizmet faaliyetleriyle önde gelen isimlerden biri olan bir firma ile karşınızdayız. ADM Çiftlik Kurulu'yla karşınızdayız. Yanımızda ise firma sahibimiz ADEM SARIÇAM var. Hoş geldiniz Adem Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Hoş bulduk, bizleri bir kez daha misafir ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Şimdi kendi firmamızın hizmet faaliyetlerinden elbette ki bahsedelim ki izleyenlerimizin soru işaretlerini giderelim istiyoruz.
Tabii.
Ama öncelikle iş başındaki firmamızın başındaki isim yani ADEM SARIÇAM kimdir? Kaç yıldır bu sektördedir? Öğrenelim lütfen.
ADEM SARIÇAM, 32 yaşındayım. Çorum Bayatlıyım. 7 yıldır bu işi yapıyorum.
Profesyonel olarak 7 yıldır bahsettiğimiz işle ilgili hizmetlerimiz sürüyor.
Profesyonel olarak evet. Tabii.
ADM Çiftlik Kurulum firma ismindense aslında profesyonel ve kurumsal olacak şekilde 2 yıllık bir geçmişten bahsedebiliriz.
Tabii. Evet.
Ama tabii ki sizin çevrede şu an içinde hizmet verdiğiniz tüm müşterileriniz ve halkınız bu isme ve işinize aşina diyelim.
Evet. Evet.
2 yıllık ama yeni bir firma değil. Peki şimdi yaptığımız hizmetleri açalım. ADM Çiftlik Kurulum biliyorum alt başlıklarında da ayrılan ve aslında önemli etkenler olacak şekilde kategorileri var.
Tabii.
Neler yapıyor ADM Çiftlik Kurulum?
ADM Çiftlik Kurulum öncelikle isminden de geldiği şekilde çiftlik kurulum işi yapıyor 7 yıldır.
Evet, evet.
Bu çiftlik küçükbaş, büyükbaş, büyükbaş dalında süt çiftliği, besi çiftliği, damızlık çiftliği ve kanatlı dalında da işte et kanatlı çiftliği ve yumurta çiftliği bandında çiftlik kurulum işi yapıyor.
Aslında adında çiftlik geçtiği için çiftlikle alakalı her türlü kurulum, her türlü çeşitin hizmeti sizde mevcut.
Evet, evet. Evet, kesinlikle.
Bu yönden de aslında diyebiliriz ki müşteri portföyünüzü genelde hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız ve çiftçiler sizin için müşteri profilinizi oluşturuyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Peki yaptığımız bu hizmeti tabii ki en nihayetinde bir ürün veya hizmet sunsak da insanlarla iç içe olarak yapıyoruz. Firma olarak dikkat ettiğimiz çizgiler, kırmızı çizgiler ve dikkat ettiğimiz etkenler var mıdır hizmet kalitesini arttırmak için?
Kesinlikle. Yani birinci etken şu, yani kırmızı çizgimiz müşteri memnuniyeti bir ve iş sağlamlığı, yapı sağlamlığı bu en önemli faktörlerden biri.
Sağlamlık, kalite diyoruz o zaman.
Tabii kesinlikle. Kalite diyelim ve uzman kadroyla çalışmak her zaman için.
Çok güzel.
Çünkü hızlı ve yerinde bir iş yapılıyor uzman kadroyla ve Türkiye genelinde bu işi sürekli devam ettiriyoruz.
Yani bunun aslında Türkiye genelinde verilen bir hizmet olduğunu da altını çizelim.
Tabii, tabii.
Akyurt bölgesinde bulunuyoruz dedik ama sadece bölgesel odaklı çalışmalar yapmıyoruz.
Tabii.
Siparişimizi veya bize gören işimize, projemize göre, gelen talebe göre Türkiye'nin her yerinde hizmet verilebilir bir ağımız var.
Evet, kesinlikle.
O halde şimdi siz aslında ekibin uzmanlığından bahsettiniz, önemini vurguladınız. Kendi ekibimizden bahsedelim, o halde ekibimizden iddialıyız diyebiliriz.
Kesinlikle, evet.
Çok güzel. Tercih edilme sebebiniz sayılabilecek şeyler ne olabilir peki? Yine kalite veya ekibin uzmanlığı, işte profesyonellik veya aslında işinde ehli kişiler olmak mıdır sizin tercih edilme sebebiniz?
Tercih edilme sebebimizden En öncelik şu, her yıl yani bu sektöre yeni teknolojiler katıyoruz.
Evet.
Yeni kolaylıklar katıyoruz. Yani makine ekipman olarak daha az insansız yönetim sunuyoruz çiftliklerde. Yani daha az insansız, daha çok makine ekipmanla ferah bir çiftlik yönetimi sunuyoruz.
Aslında biraz daha teknolojiyi takip etmek ve gündeme kendini uydurmak önemli diyebilir miyiz? Çünkü yaptığımız her şeyin güncel olanını kendimize uyarlıyoruz gibi anladım.
Kesinlikle, tabii. Tabii.
O zaman yine bunların da önemli detayları olduğunu bahsedelim. Ekibimizden bahsedelim hem de sağladığınız istihdamdan kaç kişilik bir ekibiniz var efendim?
Şu an demirci, kalıpçı, demir doğramacı, işte örneğin ve diğer personeller akabinde şu an aktif çalışan 24 personelimiz var.
24 kişi ayrı ayrı istihdam sağlıyoruz.
Tabii.
Tabii ki hepsi sizin iş kalitesine güvendiğiniz uzman kişilerden oluşuyor.
Evet. Kesinlikle. Tabii ki. Tabii ki.
Peki şundan bahsedelim. Tabii ki çeşidine göre az önce saydığınız kategorilere göre değişecektir. Ama bir çiftliğin maksimum ve minimum kurulma sürelerinden bahseder misiniz?
Minimum şöyle söyleyebiliriz. Metrekare bazında bu biraz değişiyor. Yani büyük çiftlik, küçük çiftlik diyebiliriz. Bu konuda küçük çiftlikler minimum 500-600 metrekareden başlar. Bu teslim süreci bir aydır ya da 35 gündür. Büyük 2000, 3000, 4000 metrekare gibi bir çiftliklerde yani maksimum 3-3,5 ay gibi bir sürelerde teslim edebiliyoruz.
Aslında bazıları üretim, bazıları besi çiftliği gibi ayırabiliyor muyuz bunları? Büyük olanlar genelde nasıl tercih ediliyorlar?
Büyük olanlar genelde süt üretim çiftlikleri daha kapsamlı, daha detaylı olduğu için bu biraz meşakkatli oluyor ve profesyonel ekip burada devreye giriyor zaten.
Evet, evet.
Hani iş anlayışı olarak, iş hızı olarak ve kaliteyi yerinde montaj olarak diyebiliriz.
Evet, asıl işte büyük işlerde, detaylı işlerde o zaman önemi ortaya çıkıyor diyebiliriz.
Tabii, kesinlikle. Evet.
Peki şu an içinde bulunduğumuz şubemizin, ofisimizin adresini verelim istiyorsanız nasıl ulaşacaklar bize?
Tabii ki şöyle söyleyebiliriz. Merkezimiz Akyurt ama Türkiye çapında bir iş yapıyoruz. Akyurt'tayız. Köroğlu Caddesi, No 54C11, Akyurt, Ankara.
Harika. Harika. Zaten ekran altında görecekleri sizlerin iletişim numaralarından da ve aynı zamanda yine internet mecrasından da sizlere iletişime geçerek aslında bazı bilgileri alabilirler.
Evet, tabii.
Yine hizmetlerini de alabilirler. O halde şöyle diyelim, ülkece ve dünyaca bir dönemin içindeyiz. Korona dönemiyle birlikte tüm işletmeler bir hayli etkilendi.
Tabii ki.
Bizim işletmemiz bu süreçte nasıl bir dönem atlattı?
Bu süreçte aslında çok problemli bir dönem atlatmadık ama illaki pandemi çalışma kurallarından, yasaklardan dolayı biz de bir takım kısıtlamalara girdik. Ama bunu mümkün olduğu kadar hafif hasarlarla atlatmaya çalıştık ki öyle oldu. Yani bugünümüze şükür diyelim.
Kesinlikle, yani tabii ki en büyük temennimiz bu sürecin tamamen bir an önce bitmesi ama tabii ki biz o zaman yavaşlasak da durmadık.
Evet. Tabii, tabii.
O süreçte daha fazla çalışarak açığı kapatmaya çalıştık diyebiliriz.
Durmadık kesinlikle. Evet, tabii.
Daha önce hizmet verdiğimiz Türkiye geneli Ankara dışındaki şehirlerden birkaç örnek verelim istiyorum seyircilerimiz için.
Tabii Kocaeli Gebze'de verdik, Ovacık Köyü'nde.
Hı hı.
Geçen yıl Sakarya Kaynarca ilçesindeydik. Oraya 1000 başlık bir besi çiftliği yaptık.
Çok güzel.
Onun haricinde yoğunluk olarak Ankara'dayız zaten. Ankara her zaman öncelik olarak hani önce Ankara'da daha aktifiz ama Türkiye genelinde bu işi yapıyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Yani doğu bölgelerinden çok talep alıyoruz.
Evet, onu biliyorum. Bu doğu bölgelerinde bir talep var.
Evet.
Hatta ilerleyen zamanlarda bazı planlar da var ama tabii onları seyircimizle gerçekleştiğinde buluşturalım istiyoruz.
Evet, evet, evet. Tabii.
Şu an için Ankara bölgesi ve daha çok Marmara bölgesi olacak şekilde aktifiz.
Evet. Hı hı.
Ama zaten bize gelen siparişe veya bize gelen isteğe, talebe göre biz her şehirde bulunabiliyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Doğu'da da belki yakında bizi göreceklerdir diyebiliriz o halde.
Mümkün ya, bu çok mümkün. Yani şu an ön görüşmeler var, anlaşmalar olmak üzere diyebiliriz. Yani hani başlamadan da evet.
Biliyorsunuz ki Doğu'da aslında hayvancılığımız için önemli bir bölgemiz Türkiye'de.
Çok önemli bir bölge.
O yüzden göreceğiz galiba sizi.
Evet.
Öyle bir ışık alıyorum. Umarım bu süreçler bir an önce biter ki sizleri yine sektörde daha geniş yelpazelere yayılmış olarak görürüz.
Bütün temennimiz bu gerçekten. Evet.
Peki şundan bahsedelim çok kısa, bu da nazar boncuğu sorumuz, sonrasında noktalandıracağız efendim.
Tabii.
Şu an içinde Türkiye genelinde hizmet veren ve 2 yıldır profesyonel kurumsal şekilde, 7 yıldırsa profesyonel şekilde bu hizmeti yapan bir firmayız.
Evet. Hı hı.
Sektöre ise ilk başladığımız güne dönelim. İlk girdiğimiz ve her şeyi sıfırdan öğrendiğimiz güne.
Evet.
Çok fazla yollar atlatılmıştır biliyorum ama ilk güne döndüğümüzde şu anki noktaya geleceğimizi hiç hayal etmiş miydik merak ediyorum.
Tabii ki. Hani şu noktaya tam olarak hayal edilmemişti ama her zaman bu sektöre ilk girdiğimde şunu her zaman düşündüm. Ben bu sektörü geliştirmeliyim. Yani bu yapım aşamalarını daha ileriye taşımalıyım. Hep bu mantıkla gittik ve şu an çok iyi noktalarda <clears throat> çok güzel teknolojilere sağladığımıza inanıyorum. Sürekli teknoloji takip ediyoruz ve teknolojiyi hayata geçirmeye çalışıyoruz bu çiftliklerde.
O zaman yeni girişimcilere şey diyebilir miyiz? Asla yapacağımız işten yılmadan ona daha çok tutunup daha ileriye ve daha gelişmeci bir şekilde nasıl tavır takınabiliriz ve işimize nasıl sahip çıkarız?
Kesinlikle.
Bunu yaparken de her zaman nasıl kaliteli ve güvenilir hizmet veririz? Buna dikkat etmemiz lazım.
Tabii, kesinlikle.
Ondan sonra başarı zaten kaçınılmaz oluyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Evet.
Efendim çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bitirmeden önce izleyenlerimizi, gündem özel seyircilerini, sizi bugüne kadar tercih eden ve hatta edecek olan diğer yeni müşterilerimizi, aynı zamanda ekip arkadaşlarımızı da unutmayalım. Birer teşekkür alalım sizden. Buyurun.
Tabii ki. Şimdiye kadar bizi tercih etmiş olan müşterilerimize ve izleyenlerimize ve dahi bu işte her zaman beraber çalıştığımız ekip arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ve siz de yapım ekibi olarak sizden de